Merhaba değerli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Umarım hepinizin sağlığı, huzuru ve keyfi yerindedir. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica edeceğim. Beğeni ve yorum bırakmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi tarifime geçeceğim arkadaşlar. Size bugün harika bir yalancı paça çorbası yapacağım. Şöyle iki su bardağı su ekleyeceğim tencereme. iki su bardağı da et suyu ekleyeceğim arkadaşlar. Suyum kaynadıktan sonra şöyle didiklemiş olduğum etlerimi içine ekleyeceğim arkadaşlar. iki su bardağı da et suyu ekleyip tenceremi ocağıma alacağım. Evet arkadaşlar, suyum kaynamaya başladı. Şöyle didiklediğim etleri suyumu içine alıyorum. Ve kapağını kapatıp tekrar kaynamasına devam ediyor. Evet, suyum ve etlerim kaynarken ben de şöyle terbiyesini yapacağım arkadaşlar. Şöyle e, yaklaşık üç dört e, dal taze sarımsak kullandım. Onları güzelce ezdim. Şimdi şöyle dört yemek kaşığı yoğurt ilave edeceğim. Evet, dört yemek kaşığı yoğurdumu ilave ettim. iki buçuk yemek kaşığı sirke ekliyorum. Şöyle. Yarım limon suyu ilave ediyorum. Önce bunları bir güzel karıştırıyorum arkadaşlar. Güzelce çırpıyorum. Şöyle dolu dolu iki buçuk yemek kaşığı da un ilave edeceğim. Tekrar böyle çırpmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi kaynayan çorbamın içine kaynar suyundan biraz ilave edeceğim önce terbiyemin içine, daha sonra çorbamın içine ilave edeceğim arkadaşlar. Önce şöyle güzel bir pürüzsüz hale getirmem gerekiyor.
Evet arkadaşlar, terbiyemi hazırladım. Şimdi kaynayan çorbamın içinden sıcak su alıyorum. Bu şekilde terbiyemin içine ilave ediyorum. Sıcağa biraz alışması için. Terbiyemi karıştırıyorum biraz sıcak suyla. Şöyle tenceremin üstünde yapayım. Güzelce karıştırdıktan sonra çorbamın içine yavaş yavaş çorbamı da karıştırarak ilave ediyorum arkadaşlar. Evet, sürekli çorbamı karıştırıyorum. Çorbam iyice kaynayana kadar, bu terbiyesiyle beraber kaynayana kadar karıştırmaya devam edeceğim arkadaşlar. Tuzunu da tamamen kaynadıktan beş dakika sonra ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, paça çorbam hazır. Yalancı paça çorbam. Bakın kıvamı da harika gözüküyor. Şöyle. Şimdi kasemi alacağım. Şöyle. Gerçekten enfes bir lezzeti var arkadaşlar. Hem de çok vitaminli, faydalı. İçinde sarımsağı, sirkesi, müthiş lezzetleri var. Evet arkadaşlar, bu şekilde şöyle kenara çekiyorum tenceremi. Gördüğünüz gibi harika kıvamı oldu. Şöyle yanına da bir tane limonumu koyuyorum. Şöyle tereyağında pul biber ve nane yakmıştım. Onu da üzerine döküyorum. Gerçekten muhteşem oldu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videomu izlediyseniz bir beğeni ve yorum bırakmadan çıkmayın arkadaşlar. Benden bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.